Açılır açılır gözleri gülümün, İçlerinde yeşil çam ağaçları. Uyanışların en tazeleri odamızdan geçer gülüm seninle.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle EVA'dan kapı süsü yapacağız. Bu kapı süsünü kendiniz de kullanabilirsiniz. Çocuklarınızın odasının kapısını süslemek için de kullanabilirsiniz. Ee, ayrıca bunu çocuklarınızla birlikte de yapabilirsiniz. EVA süngeri kolay şekil alan bir malzeme olduğu için çocuklarınızla bunu kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Onlar için güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Taban için keçe. Siz isterseniz mukavva da kullanabilirsiniz. Eva, Evalar bu şekilde paketli on renk olarak satılıyorlar. Cetvel, makas, kalem, silikon tabancası. Siz isterseniz yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Yapıştırıcı kullanmak biraz daha rahat olacaktır bu, bunu yaparken. Şimdi bu dairemi nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum size. Öncelikle bu tabağımı bu şekilde koydum, çizdim. Ardından ortasını çizmek için de bu kasemi kullandım. Bu şekilde bu zeminimi oluşturmuş oldum. Şimdi bunun ölçüsünü vermek istiyorum size. Dış tarafı yirmi beş santim, iç tarafı on altı santim. Siz bunu istediğiniz büyüklükte, yap-, büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi de bu güllerimi nasıl yaptığımı göstermek istiyorum size. EVA süngerleri bu boyda oluyorlar. Ben şu şekilde yaptım. Cetvelimi koydum ve çizdim. Yani cetvelim benim ölçüm. Cetvelin eni ölçüm olarak kullandım. Şöyle bir dikdörtgen elde ettim. Hemen nasıl birleştirdiğimi gösteriyorum. Kenarına silikonumu sıkıyorum. Ve karşı tarafını üstüne kapatıyorum. Bu şekilde. Biraz bastırmam gerekiyor. EVA süngeri biraz zor yapışıyor. Bu şekilde karşı tarafın üstüne katlıyorum. Şimdi de küçük küçük kesiyorum. Yapıştırdığım yere kadar kesiyorum. Bu şekilde.
Açılır açılır gözleri gülümün.
Kestikten sonra şöyle içten dışa doğru sarıyorum. Bu şekilde. Ve sona geldiğim zaman buraya yapıştırıyorum. Biraz bastırmam gerekiyor yapışması için. Etrafa dağılanları alıyorum. Bu şekilde. Şimdi de yapım aşamasına geçiyorum. Ben böyle yapraklar hazırlamıştım. Bu da aynı şekilde Eva'dan hazırlanmış yapraklar. Öncelikle yapraklarımı yerleştiriyorum. Siz isterseniz bu zemini yeşil olarak da kullanabilirsiniz. O zaman daha güzel görünecektir. Benim elimde fazla yeşilim olmadığı için en uygun bunu gördüm ve bunu kullanmak istedim. Bu şekilde yapraklarımı yerleştiriyorum. Bu şekilde yapraklarımı dizdim ve yapıştırdım. Ardından kullandığım renklerle kendime bir örüntü oluşturuyorum. Ben dört renk kullanmak istedim. Siz isterseniz bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Şu şekilde beyaz, mor, pembe ve sarı. Aynı şekilde beyaz, mor, pembe ve sarı. Bu şekilde diziyorum ve yapıştırıyorum. Bu şekilde renklerimi dizdim ve yapıştırdım. Boş bıraktığım kısma süslememi yapacağım. Ben kurdelalar kullanmak istedim. Kurdelamı şu şekilde kapatıyorum ve yapıştırıyorum.
Benim sizin parmak memleket gözlüm.
Bunu da bunu da buraya yapıştırıyorum. Şöyle. Ardından yine kurdelalarla püskül yapıyorum. Şu şekilde.
Yeşil çam ağaçları.
Üstüne de kurdelaları yapıştırıyorum.
Uyanışların en tazeleri odamızdan geçer gülüm seninle.
Renk uyumu olsun. Renk uyumu olması açısından.
Uyanışların en tazeleri odamızdan geçer gülüm seninle.
Ve tekrar çiçeğime devam ediyorum.
Derin fidanım feryadım, hey benim sizil parmak memleket gözlüm.
Buraya bu şekilde beyaz ve pembe koyuyorum.
Derin fidanım feryadım, hey benim sizil parmak memleket gözlüm.
Şöyle. Şimdi de asmak için kulpunu yapacağım. Kurdelamın, yani süsleme yerimin hizasından hemen karşısına silikonunu sıkıyorum.
Peşimden koşan, göğsüme takıp yönümü buldum.
Şu şekilde
Kalp verdin, onur verdin, yetmez miydi deli fişeğin? Kalp verdin, onur verdin, yetmez miydi deli fişeğin?
yapıştırıyorum.
Derin fidanım feryadım, hey benim sizil parmak memleket gözlüm.
Bu şekilde oldu. Dediğim gibi siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz.
Derin fidanım feryadım, hey benim sizil parmak memleket gözlüm.
Ben bu malzemeleri kullanmayı tercih ettim. Bu şekilde oldu. Ben süslemek için kurdele kullanmak istedim. Siz istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.